Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni videolarla, yepyeni video görüntülerle sizlerleyim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan ve her zaman kendi başarılarıyla fakanan Deniz Baysal'dan ve Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Elif. Ertuğrul'dan sizler için yepyeni, yepyeni muhteşem video görüntüler hazırladım ve sizler için sunuyorum. İçerinin muhteşem en son yeni fotoğraflarından, karelerinden sizler için özel video görüntüler hazırladım ve sizler için sunuyorum. Sizler de en yeni haberlerden, en yeni paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımız nerede kalabilirsiniz. Herkese iyi günler arkadaşlar.